Merhaba arkadaşlar, yeni bir doğa videosuyla da karşınızdayız. Bugün Bursa'nın eşsiz doğal güzelliklerinden olan bir bölgesinden sizlere sesleniyorum. Şu anda bulunduğum yer Gemlik Fındıcak köyünden de gelinebiliyor buraya. Orhan Gazi Bayırköy. Doğa olarak Karadeniz'i andırıyor. Her taraf yeşil. Ve şurada görüyorsunuz, bakın bunlar fındık ocakları. Tabii şu anda Aralık ayındayız. Çoğu ağaç yapraklarını döktü. Buraya yazın gelmek var. Yazın bu yeşili daha koyu olarak görürsünüz burada. Şöyle karşıda çam ormanlara bakın. Şuralar kayalıklar. Evet arkadaşlar, doğa eşsiz. Çok güzel. Buraya yazın da geleceğim, yazın da çekeceğim. Böyle bir güzellik olmaz. Evet, şurada kayalardan süzülen su. Bakın. Süzüldüğü yer hep kaya. Hemen şöyle göstereyim. Bakın şuradan yukarıdan aşağı doğru kayaların üzerinden akarak geliyor bu su. Dağın zirvesinden. Şöyle devasa ağaçlar var burada. Evet, bulunduğumuz yer Orhan Gazi Bayırköy. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bursa'nın doğasına ait bütün videolar bu kanalda olacak. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.